Misvak aslında ağız kokusunu önlediği gibi diş eti ve diş arasında biriken diş taşlarını önlemede de ağız temizliğinde kullanılan bir gereçtir. Normalde dişleri fırçalarken ya da misvak kullanırken diş etinden dişe doğru hareket ederek bu temizliği yapmak gerekir. Eğer bunu uygulama olarak görecek olursak, temizlik yaparken mutlaka misvak ve fırçayı diş ve diş eti yüzeyinde belli tutuş usullerine göre temizlemek gerekir. Örneğin misvak kullanırken mutlaka diş etinden dişe doğru oval hareketler yaparak misvak kullanmak gerekir. Bunun haricinde fırçayı kullandığımızdaki dikkat gibi diş etinden dişe doğru yuvarlak hareketlerle kullanmak önemlidir. Misvakın faydalarını sayacak olursak, özellikle ve özellikle ağız kokusunu gidermede çok ciddi bir faydası vardır. Erak ağacının tercih edilmesinin en önemli sebebi bu ağacın kendisine has bir raihasının olmasıdır. Ayrıca misvak araştırıldığı zaman midedeki sıvının, mide sıvısının salgılanmasına dair de önemli faydaları olduğu yönünde bilgiler mevcuttur. Misvakın bir diğer faydası da normalde ağız sağlığını devam ettirmede ciddi yardımcı olmasıdır. Özellikle fırçayı kullanamayacağımız ortamlarda ya da fırçayı taşımanın imkanı olmadığı ortamlarda misvakın ucunun temizliğinden emin olmamız durumunda çok rahat ağız temizliğini sağlaması misvakın faydalarının başında gelir.